Zamanlarda, ilk zamanlar dediğim şu, mesela Özgür Üniversite'nin çalışmalarını hatırlayanlarınız varsa, Özgür Üniversite'nin organizasyonunu, şuyunu buyunu falan filan biz yapmıştık o dönem. Bayağı e, hani göz önündeydik. E, ondan sonra özellikle edebiyat e, hayatıma girdikten sonra vallahi zaman da kalmadı. Çünkü yüzde yüz çalışıyorsunuz, ondan sonra geliyorsunuz, yazmak gibi bir dert var, onunla uğraşıyorsunuz. Bir cumartesi pazar kalıyor. E, aile var. E, dolayısıyla evet, yani dışarıda çok fazla zaman geçirmiyorum, işin gerçeği o. E, onun dışında da hikaye siz, senin anlattığın gibi e, annemin söylediğine göre altı Mayıs bin dokuz yüz yetmiş ikide doğdum. Yani denizlerin asıldığı gece doğmuşum. O yüzden biliniyor benim doğum tarihim. Bizim orada biliyorsun genellikle doğum tarihleri bir bir diye başlar. Ee, e, sıfır sıfır.
Benimki hala sıfır sıfır.
<laughs> Ee, sonra ilkokulu e, Roman'da da çokça geçen Yoğun Söğüt'te bitirdim. Yoğun Söğüt ilk köyü ilkokulunda bitirdim. Sonra bin dokuz yüz seksen üç yılında bir yıllığına e, o zaman e, askeri e, askeriyede olan abimin yanına Mardin'e taşındık. bin dokuz yüz seksen üç yılında Mardin Cumhuriyet Lisesi'nde ortaokul biri okudum ve Mardin'de yıllar sonra fark ettim ki yazarlık virüsünü orada kaptım. Yani Mardin'in bende böyle bir hatırası var. Çünkü şöyle bir durum söz konusuydu. E, abim bize, e, bana ve küçüğümüze İbrahim'e, İyas'a e, her gün bir kompozisyon ödevi verirdi. Derdi ki beğendiğime yirmi lira vereceğim diye. Biz abimin e, şeyi askeri servis gelmeden önce harıl harıl oturur kompozisyon yazardık. İşte orada başladı her şey. Kompozisyon yazmakla başladı. Ama e, ortaokul birde e, kompozisyon yazmama rağmen e, Türkçe dersinde kompozisyon diye yazdığım için Türkçe öğretmenim bana tam iki sayfa kompozisyon kelimesini yazdırdı. Onu da hiç unutmuyorum. E, Ankaralı bir hocaydı. Beni de çok severdi ayrıca. Böyle bir hatayı sen nasıl yaparsın, kompozisyonu yanlış yazarsın diye. E, ondan sonra parasız yatılı sınavlarına girdim. Ankara Atatürk Lisesi'nde ortaokul liseyi okudum. Sonra ODTÜ'ye gittik. ODTÜ'de iktisadi e, e, bölümünde bir dönem mesai yürüttük. E, gerçekten de mesai yürüttük. Çünkü o dönem forumlardan, yürüyüşlerden daha çok zaman bulamıyorduk öğrenciliğe. Sonra işte doksanların hikayeleri biliyorsunuz. E, bir D G M hikayesi, şu bu falan filan, örgütçülük, şunlar bunlar oldu. Kendimizi Zürih'te bulduk. O gün bugündür Zürih'teyim. bin dokuz yüz doksan beş yılında geldim. İşte yirmi dokuz, yirmi, doksan altı, yirmi dokuz yıl oldu ben İsviçre. yirmi üç yaşında İsviçre'ye geldim. kırk altı yaşında memlekete döndüm. yirmi üç yıldan sonra. Ee, e, yazarlık dediğim gibi E, şeyle birlikte başladı bende, bilmem hatırlar mısınız? Ya aslında ben eskiden bayağı fayaldım yani, bilmiyorum. Söyledikçe hatırlıyorum da Öteki İsviçre diye dergi çıkarıyorduk, bilmiyorum duydunuz mu diye. Öteki İsviçre'nin bir önceki ismi de Swiss Kebap diye bir dergiydi. Bilmiyorum hatırlar mısınız? He? Helvetia Kebap, Helvetia Kebap. Helvetia. Şimdi orada da şöyle enteresan bir anı var. Bu, bu da yazarlıkla ilgili çok ilginç. Ee, ben o zaman e, yaz, serde ne yazmak var ne de yazmak var. İkisi de yok yani. Ama e, oku, yani okuyorum ve, e, ve, ve nasıl söyleyeyim, her şeyi eleştiriyorum. Beğenmiyorum yani. Kötü yazıyorlar falan, bu nedir falan filan diyorum. Yani gıcık bir moddayım. Orada arkadaşım biri dedi, ya Hasan dedi, her şeye itiraz ediyorsun. Ya daha iyisini yazabiliyorsan sen yaz da görelim dedi. O gün bugündür yazıyorum. Ee, o da, e, ilk, ilk, ilk yazımı da hatırlıyorum. Ee, e, şey üzerineydi. Ee,
Ters psikoloji bu işte.
e, ne, e, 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 neydi? A- Akman. Sonra kitabın ismini bu not et, not etmeyi unuttum kitabın ismini. O kitabın üzerine bir eleştiri yazdım. O gün ondan sonra Helvetia Kebap'a geçti. Helvetia Kebap şeyle birleşti. Ee, işte Winterthur'da bir bölüm vardı değil mi? Buradakilerle birleştik. İşte e, İsviçre e, neydi? Dach, Die andere Schweiz. Evet. O yazı e, Haydar bir dönem bizde yazdı.
Vay.
Orada da şöyle enteresan bir durum oldu. Bir sürü yazarımız vardı dergide.
Ben yazımı sansürledim.
<laughs> Bir Haydar'ın bir yazısını sansürledik Haydar. Haydar çok e, hırçın yazdığı için ya yapma diye. E, e, Öteki İsviçre dergisinde e, editörlük yaptım, hamallık yaptım, e, redaktörlük yaptım. E, en son fatura kaldı, onu ödedim falan filan. E, kapattık hikayeyi ama e, Öteki İsviçre'den Haydar'la ben ayakta kaldık. Çok yazarımız vardı. Herkes yazdı gitti, yazdı gitti. Bir ben Haydar'la bitiremedik. <laughs> Bakalım biz ne zaman bitireceğiz. E, o e, Öteki İsviçre dergisini çıkarırken bilgisayar işleriyle uğraşıyordum. O zaman da Engin'le tanıştım. Hiç unutmuyorum. Ya bu ne güzel bir insanmış dediğimi hatırlıyorum ben. Nereden geldi ama yazarlığını bilmiyordum. Hiç haberim yoktu. Sadece bilgisayarını tamire gelmişti. Ondan, e, sonra Öteki İsviçre'den sonra e, e, şey dediğim gibi Fikret Başkaya Hoca'nın şu anda hala yürütücülüğünü yaptığı e, Özgür Üniversite'yi organize ettik. E, hatırası daim olsun Ahmet'in öncülüğünde Zafer'in iki yıl falan, iki üç yılda o işi yaptık. Hatta orada seminer falan da verdim. İşte ondan sonra e, e, benim hem iş hayatı başladı hem yazarlık başladı. Birdenbire piyasadan çekilmiş oldum. Aslında bayağı göz önündeydim yani.